Nereye gitti o hırsız?
Eyvah, polis şimdi yakalayacak beni.
Burada da yok. Birazdan bulacağım seni.
Aa, arabanın camı açık. Eyvah, yakalayacak. Bu arabanın anahtarı nerede ya? İnşallah sahibi buraya koymuştur. <gasps> İşte burada. Ya bu arabayı biraz süreceğim ama ilk kez süreceğim. İnşallah sürebilirim. Ya bu arabayı nasıl süreceğim ki bilmiyorum. Kaçmam lazım hemen. Aa, buradan çalışıyor herhalde. Aa, çalıştı. Beni yakalayamayacaksın polis. Şimdi kaçalım hadi.
Bana benden kaçamazsın.
<laughs> Yakalayacakmış beni. Nasıl yakalayacaksa. Oley, zengin oldum. Ne kolay bir hırsızlık oldu ya. Oley, bir sürü param oldu. Polis de beni yakalayacakmışmış. <laughs> Polis de beni arıyordur ya. <laughs> Beni bulamaz. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Zengin oldum zengin. Çok hızlı gidiyorum. Acaba beni nasıl yakalayacak? Oo, bayağı da param oldu. Zenginim artık. Oo, paralar bizde. Şöhret bizde. Müzik açayım da oynayayım bari. Oo, zengin oldum. Polis ne yapıyor acaba ya? Hey, çekil önümden. Ya burası benim geçtiğim yol değil mi ya? Yine aynı yere geldim. Ya burası neresi? Ne tarafa gidecektim ben? Tekrar polisler çıkmasın karşıma şimdi ya. Aynı yere geldim ya. Dönüp dönüp duruyorum. Ya inşallah polis gitmiştir. Oo, gitmiş gibi. Paralarıma bir daha bakayım. Oo, bayağı çok ya. Kimse yok. Paralarımı alıp gidebilirim.
Oo, çok zengin oldum. Çok güzel iş yaptım.
Teslim ol. Benden asla kaçamazsın.
Hayır, yapma, istemiyorum.
Gireceksin.
Hayır, girmeyeceğim.
Gireceksin.
Hayır, hayır, istemiyorum.
Gir. Gir.
Hayır, hayır.
Aa, seni hapse atmaya gidiyorum. Sen suçlusun. Seni hapse atıyorum.